Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz gibi birbirinden güzel kostümlü Boxy Boo'lar var arkadaşlar. Bugün bu içeriği çekeceğim dedim. Görmüş olduğunuz gibi Poppy Playtime modları da var. Bu arada arkadaşlar Baykal GG abime çok teşekkür ederim. Benim için bir tane doğum günün kutlu olsun videosu yapmış. Buradan ona kocaman kalp gönderiyorum. Eğer bu videoyu görürsen yorum yapmayı unutma. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir tane böyle kutu Boxy Boo var gördüğünüz gibi. Kutu böyle Amazon kutusu gibi. Burada arkadaşlar bildiğimiz Boxy Boo var. Burada da arkadaşlar böyle yılbaşı var. Bu adı neymiş? Boxy Boo Christmas'mış. Zaten normal yılbaşı, Noel Baba. Burada bir tane hamburger, patates, nugget böyle bir şey var böyle. Görmüş olduğunuz gibi garip bir yaratık Boxy Boo. Burada arkadaşlar robot Boxy Boo var. Görmüş olduğunuz bu yıldızı böyle parlıyor falan. Bu da böyle Mecha Godzilla'ya <laughs> benziyor bence. Ben ona çok benzettim şu anda. Böyle gözü de böyle yanıp sönüyor kırmızı. Dişleri böyle bir... Burada nal var, at nalı var, ne alakaysa. Burada da arkadaşlar Boxy Boo'nun kız versiyonu var. Bu da böyle pembe, bu da şey, kalp var burada. Diğerleri hep yıldız var. Bunda da şey varmış. Böyle P işareti. Bunda da şey, bunda da yıldız yokmuş. Ama sadece şunda, bu bir de bunda varmış arkadaşlar yıldız. Star olmuşlar. Evet arkadaşlar bugün bundan kaçacağız. Şimdi hemen koşalım buradan. İncelediğimize göre. Hemen bir parkur modumuzu çekelim. Bakalım nasıl hızlılar geliyorlar. Oo, hepsi aynı anda koşuyor bir de tangır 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 diye. O zaman hemen koşalım arkadaşlar, ne diyeyim. Bunları birazcık daha hızlandıralım isterseniz. Bize göre çok yavaş. Sıkılırsınız siz. Daha bir durun ama reisler ya, böyle olmuyor. Şöyle bir. Oho, niye böyle çok yavaşsın? Aha bak, normalde çok hızlılarmış arkadaşlar. Normalde çok hızlılarmış. Ama ben sizden kaçarım oğlum. Ben sizden kaçmasına da iyi bir... Oo. Birazcık hızlı gibi duruyorsunuz siz. Şimdi şöyle koşalım. Bu ada da bizim şeyimiz oldu vallahi. Memleketimiz gibi bir şey oldu. Oy! Allah, jumpscare de yaptılar gerçekten. Yani bir dakika <laughs> birazcık yavaşlatalım isterseniz. Biraz fazla abarttık. Lan ne oluyor abi? Ne oluyor? Görmüş olduğunuz bu da hala hızlı. Hızlı şeyi bir de iyice hızlandırmışız. Manyak yapmışız. Şu dağa çıkalım, ne dersiniz arkadaşlar? O dağda bizi yakalayamazlar. Oo, patates arkamda. Buradaki tek patates benim ulan. Siz de ananı. Abi bizi direkt öldürüyorlar. Şimdi bu tarhana çorbalarına ne yapalım? Bilmiyorum. Bakın şurada kuşlar var. Her videoda söylemezsem olmaz. Kuş. Şimdi şöyle abi, buraya kadar izleyenler varsa kuş yazabilir mi yoruma? Abi bunlar çok hızlı çıktı. Ne yapacağız beyler? Hı? Abicim ne yapıyorsunuz ya? Arada kız da var. Ablacım da demek zorundayım. Şimdi şöyle. O bir dik. Ha şey, köprüyü hatırlıyor musunuz? Ay o ne lan öyle? Sonra Esenyurt köpeği sesi çıkarmayı nasıl başardım ben de bilmiyorum.
Abi bunlar geliyor mu? Geliyor mu bunlar? <clears throat> Gelmeyen şeyden niye kaçalım ki yani? Çok saçma olurdu. Bayağı hızlı çıktı bu tarhana çorbalarda. Abi kutu gibi bulmuş bunlar ya. Şu o bakın burada yılbaşılı eleman var. Gördünüz mü? Adam uç. Şimdi arkadaşlar koşalım direkt. Adam uçuyordu çünkü. Oo geliyor geliyor geliyor. Abi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan biz? Şimdi buna bir fake atacağım. Bir tane. Diğerleri nerede lan patates? Şöyle olduk. Tamam. Abi biz buna fake atamadık ki. Neyse. Sorgulamayın. Sorma. Abi. Hepsinde jumpscare varmış bu arada. En azından ölürsek de jumpscare'lere şey yapmış oluruz. Deneyimlemiş oluruz. Bir durun ama ya. Bir dur ya. Patates ya. Patates de vuruyor bize ya. Ayıp. Namussuz. Şimdi şöyle arkadaşlar direkt böyle koşalım. Şurada bir haritanın yapımcısının adı yazıyordu. Neden böyle bir şey söyledim? Neden böyle bir şey söyledim abi? Diğerleri nerede lan patates? Diğer bir tane Christmas'lı vardı orada. Boxy brrr. Şimdi şöyle bır bır patapim gibisiniz. Vallahi her yerden çıkıyorsunuz ya. Bunlar da topi gibi arkadaşlar. Her yerden çıkıyor. O bidik. Nerede lan bu? Adam kayboldu. Adam yok oldu beyler. Adam Backrooms'a düştü galiba, neyse. Bu arada arkadaşlar Backrooms level 4 yakında. Ya level 4 diyorum. Bölüm 4 yakında. Şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Siz kendi entity'nizi yaratın. Aa, bir tane buradaymış. Aa, robot lan şimdi mi çıktınız? Kendi entity'nizi yaratın. Yorumlara yazın tabii yani nasıl bir şey gözüktüğü falan. Anlatın tamamen. Ben sonra onu size Nextbot'a çevireceğim onu. Sonra işte Paint'ten falan halledeceğim onu. Sonra size entity'niz videoda oynayacak. Yani şu anda yorumu arkadaşlar böyle hani kendi kurgusal karakter entity'nizi oluşturun. Hani yazın daha doğrusu. Hani size çizin demiyorum da. İşte öyle yapın. Ben de ona göre böyle işte karakterlerinizin falan şey işte şeklini falan böyle çizeceğim. Sonra sizin Nextbot'unuzu bir dahaki bölümde oynatacağım yani. El sallarsınız artık kendi entity'nize. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar artık. Böyle çılgınlık yapayım dedim. Hem siz de mutlu olursunuz. O yüzden kendi entity'nizi anlatın yorumlarda. Şimdi bunlar nerede abi? Ata ağızlılar. Tarhana çorbaları sizi. Neredesiniz abi? İkide bir takılıyorsunuz lan. Döverim sizi. Şöyle bakayım bir gidelim. Bu da Gmod'un klasik silahı, hiç sevmiyorum yani. Bu nereden çıktı abi bu? <laughs> Aa, ikide bir sorguluyorum ya. Onu da bir bakacağım bakayım. Araya sızan mod. <clears throat> Şimdi abi bir tane bak, bir tane at arabası burada.
Bu bak seni pompalıyla avlarım oğlum. Pompalı pompalı. Gel buraya. Abi sıkışmış ama bu böyle olmaz. Gel seni kurtarayım da sonradan öldüreyim. Kurtarınca öldürmeyi çok seviyorum. Abi dur bakayım, dur dur. At ağzı arabası. Bu neymiş mesela? Uy. Şöyle atıyoruz. Bu füze atarmış. Bayağı füze atıyor. Bu arada bir tane Speakerman arkadaşımız mıydı? Neydi? Executor Speakerman miydi? Demiş ki TF2 oynar mısın? Yani ikinci serisini getirir misin? Getiririm kardeşim. Hiç merak etme. Ama biraz aksayabilir çünkü bayağı bu aralar mod artışı var Gmod'da. Onları çekeyim, ondan sonra belki çekerim. Belki bir dahaki videoda da çekerim, haberin olsun. Yani hiç merak etme, tabii ki de çekerim. Hiç şey yapma. Yani hiç merak etme. Heh, daha iyi olur. Şimdi şöyle bunu da çıkartalım. Abi konuşamıyorum. Duydunuz. Yani bir yandan Boxy Boo avlıyorum, bir yandan konuşmaya çalışıyorum yani. Bana da hak verin. Şöyle abidik. Dün de doğum günümdü. <clears throat> Yoruma doğum günün kutlu olsun yazmışlar. Ay. Bu da bana doğum günüm kutlu olsun dedi galiba. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Abi konuşamıyoruz ya. Yemin ediyorum konuşamıyoruz. Vallahi Türkçe unuttuk. Abi. Ha bu hangi taraftaydı? Hı, gel buraya, at çorbası. At çorbası ne abi? Çin'de mi yaşıyoruz? Şöyle vuralım buna. Böyle cızbız köfte olsun. Zaten kafası köfte gibi. Şey içli köfte. Öyle artık. Şimdi diğer pezikler nerede abi? Diğer pezolar. Ha? Yani o diğer pezikler ne yapıyor şu anda? Neredeler? Backroom'da mısın? Alo. Ayak sesleri geliyor, duyuyorum ama kendileri yok ortalıkta. Değişik. Arkadaşlar siz adadan neyle kaçacağım tahmin edin, yorumlara yazın. Yorumlara doğru şeyi yazan, doğru tahmini yapan kişiye bir ödül yapacağım, vereceğim. Yapacağım ne IQ. Abi neredesiniz siz lan? Şöyle bakalım arkadaşlar. O bir kayda. Bunlar yok şimdi. Bir saatte bunları ara. Bir saatte bunları ara. Abi. Nerede oğlum bunlar? Arkadaşlar siz görüyorsanız bana söyleyin. Say nasıl söyleyeceksiniz ya. Oh my god. Ne oluyor dostum? Dostum ne oluyor? Abi. Evet arkadaşlar. Ufak bir sorun yaşandı burada. At arabaları yine bir durmadılar. O yüzden arkadaşlar bunları bir tekrardan çağırdım. Çünkü hepsi kayboldu. Görmüş olduğunuz gibi hepsi karşımda. Abi öleceğiz biz galiba. Abi adamın ağzını açıyoruz. Mesela bu neymiş? Oy. Ne oldu, ne yaptık ki şimdi? Kendimizi mi patlattık falan? Ulan ne oluyor lan? Adamların şeyine girdik yani. Kutusuna.
Oğlum bugün de öyle bir konuşuyorum ki yani. Nasıl desem. Sanki böyle laf mı atıyorum, laf mı sokuyorum, yanlış mı abi? Bugün Türkçem garip yani. Aldırış etmeyin o yüzden. Şöyle abi diye. Mesela bu kelime neydi? Abi şöyle vuralım. O abi biz ölüyoruz, onlar ölmüyor ya. Sen az önce şu dağda değil miydin lan? Ne ara geldin? Neyse arkadaşlar, hiç sorgulamaya Fatih Sultan Mehmet'in yöntemine başvuralım. Önce hamburger kafalı gitsin be. Sen bana az çektirmedin zaten. Labubu'dan sonra bir de sen geldin. Başıma. Şöyle. Ubicik buna da vuralım. Şu. Abi ölmüyor bunlar. Şöyle normalinde avlasak aslında. Normal zaten liderleri. Robotu da hiç avlayamadım. Lan ne oluyor? Şöyle. Aa, bu direkt tarayabiliyormuşuz lan. Yeni ability açıldı. Ha, zor. Şimdi şöyle alıyoruz, tamam mı? Şöyle vuruyor abi. Pardon. Pardon. Şöyle. Obidik. Obidik. Aa, bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bunlar ölmüyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Abi. Evet, Speakerman arkadaşımız. Bu senin için. Bu sana gelsin. Ama ölmüyor arkadaşlar. Bu ölmüyor. Niye ölmüyor? Allah. Zor da olduk şimdi. Abi. Aa, robot orada mıydı lan? Lan ya yeme ya, yeme artık. Doymadım öküz. Sahurda şey oruç mu tuttun ya? Abi. Tung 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 Sahur bölümü yani kaç bölüm oldu bilmiyorum arkadaşlar. Lan doğurdun mu lan? Neyse. <laughs> Evet, kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. Bir dahaki bölümde çekeriz arkadaşlar. Bayağı brainrotlar gelmiş böyle. Yok dinozor, yok minozor. Böyle kalem falan gelmiş bayağı. Onları da çekeceğim bir dahaki videoda. Ya da şey, Speakerman arkadaşımız istemişti. O adını unuttum ya şey. O yüzden Speakerman arkadaşımız diyorum. Neyse işte istemişti Team Fortress'ı. O yüzden onu çekeceğim yani. O kesinlikle gelecek. Onu söyleyeyim. Onun dışında işte Brainrot'ları falan çekeceğim. Bir yandan da böyle sohbet ediyorum arkadaşlar sizinle. Bunlar ölmüyor abi. Neymiş bunlar? Ne çıktı bunlar? Şöyle vuralım abi. Vur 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 vur. Abi bitti. Aha bitti. Aha bitti. Şöyle. Aslında bu videonu yani Boxy Boo'dansa şey sizinle hani böyle sohbet etmek için, nasıl desem hani cevap vermek için şey çektim. Yani Boxy Boo da var da tabii videonun içinde. Yani daha çok hem kaçayım hem böyle izleyin falan konuşayım diye çektim. Hem böyle değişik bir içerik olmuş olur.
Şöyle abi. Aa, bunlar yok oldu. Oo, ne oluyor lan? Sakin sakin sakin. Evet, at arabaları da yok oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Benim hakkımda sorunuz varsa mutlaka yorumlara yazın. Entitenizi de nasıl bir şey olduğunu yazın. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ha. Abone olmayı unutmayın.